Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz ama hayatta kalma serüveni yapacağız arkadaşlar. Bir dakika. Köy mü var burada? Evet, köy var. Tamam. Çok güzel. Şöyle gelin. Bu arada arkadaşlar adım Than1545. Beyler ne yapıyorsunuz burada? Çıkın bir ya. Lan lan lan, ölüyordum. Bir dakika, ben o şeyi keseceğim, golemi, Iron golemi keseceğim. Ben şu bana lazım olabilir köylü kardeş. Ver bana onu. Aynen. Oğlum suratımı kapatma. Döverim seni bak. Suratıma kapatıyor bir de ya. Şeyi. Kapıyı. Burada büyük ihtimal olur. Hadi lan. Uy, çok güzel. Çok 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 güzel. 3 tane zümrüt, 2 tane bundan, bir de bundan. Dur, yanlış yere tıkladım ha. Şunları giydim. Bu var mı bende? Varmış ya lan. Ne yapıyorsunuz lan köylü ya? Köylü olan adam akıllı durun, adamı hasta etmeyin. Şu ben sarı yatak sevmiyorum. Bak benim en sevdiğim renk sarı da şu Minecraft'ta sarı yatak sevmiyorum kanka. Kötü oluyor, ne bileyim. Hoşuma gitmiyor. Burada ben burada sandık var diye biliyorum. Evet, varmış. Güzel bir şey. Oo, güzel. Bunu alalım. Patatesleri alalım. Şöyle toplayalım bunları da şöyle. Aldım mı? 24 tane oldu. Çok güzel. Şöyle kapatak. Yağmalıyoruz buraları full. Iron Golem var lan. Çok güzel. Kesebilirsek çok iyi olacak. Oğlum bu ne? Ben buradan bir madeni... Ne? Beyler burada demir var. Hemen böyle odun kırıp hemen oraya gitmemiz lazım. Şöyle bir odun kıralım. İlk önce Iron Golem'i öldürem. Şöyle yapacak bir şey yok oğlum. Burada odun yok, bir şey yok. Var ya lan, burada ağaç var. Neyse boş ver. Şuradaki ağacı kıram. Akşam oluyor. Bir dakika, şu hemen. Aa. Oha. Oğlum.
Gündüz yapma komutu yok. Şaka gibi. Vallahi o komut yok. Neyse arkadaşlar. Ben 1.44.02 sürümünü oynuyorum. 1.21.44.02 oynuyorum arkadaşlar. 1.21 oynuyorum ama 1.40 1.44 oynuyorum galiba. Öyle bir şey ne bileyim ben. Sıkıntı yok oğlum ya. Olsun. Sabah da olsun, gece de olsun. Şimdi bak. Bir tane şundan alıyorum. İki tane kazma. Hatta bir tane daha alalım. Şöyle alak da lazım olur belki. Şöyle bunu buraya, bunu buraya. Tahta kılıçları full böyle alak. Şuralara. Bunu buraya alalım, bunu da buraya alalım. Yemekleri öne alak. Şunları aga ben nereye girdim? Başarımlar çok fazla başarım geldiği için göremiyorum önümü. Bunu da buraya koyayım. Bir de odun alalım. Mis, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Çok güzeliz, çok güzeliz. Şimdi Iron Golem neredeydi? Az önce buradaydı. Aha buradasın. Bak Iron Golem. Seni tek öldüreceğim, tamam mı kardeşim? O yüzden sakın nerede sokma. Gel bili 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 bili. Bili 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 bili. Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor. 1, 2, 3. Üçüncü yerden bulamıyordu gibi biliyordum ben. La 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 çakal. Allah'ın çakalı. Seni şimdi keserim ben. Yavrum. Öl bakayım, öl öl. Keseceğim seni. O tahta kılıcı ölmüyor muydu bu ya? İki tane tahta kılıcı ölüyor diye biliyordum da. Öldü lan. İki tane tahta kılıcı öldü o ya. 5 tane verdi. İyi güzel. Şimdi Cima. Buraya giriyoruz. Aa ben... Oha ben koydum bunu oraya. Mal mıyım oğlum ben? Kırmadım ben ne ya? Yok kırmamışım. Ben ya bakalım onu. Dur dur kırmayayım oğlum, niye kırıyorsam. Şimdi çubuk lazım. Bir tane çubuk. Bir tane bundan cima. Bunu alamıyoruz mu? Aha, bir tane demir eksik kalıyor. O zaman böyle yapalım. Nasıl? Bence güzel. Bence güzel kanka. Benim için güzel burası şimdi. Ayıp olma. Şöyle koyak bunları da buraya. Alam yemeklerimizi şöyle. Alam bloğumuzu şuraya. İki tane bloğumuz var. Blok sanki blok da anasını satayım. Şunları kesem.
Şöyle kesek bunları. Baba Pro 136. Şöyle kesek buraları. Aa, dur dur dur. Kestim mi? Kestim. Çok güzel. İşte böyle arkadaşlar. Böyle keseceğiz. Hayatta kalma serüveni oluşturacağız yani. Bu arada ben öldükten sonra şey yapmayı yanmadım. Öldükten sonra arkadaşlar eşyalarımız gidiyor yani. Şey olmuyor. Eşyalarımız direkt gidiyor öldükten sonra. Bayağı bir odun lazım bana. Aslında da bayağı bir değil de biraz odun lazım. Birazcık. Da oğlum tek buradan mı alabiliyorum ben odun karşılığımı ya? Ev diye bir şey kalmadı ki. Adam ne? Ev diye bir şey kalmadı kanka. Baksana. Hep içeride kaldı. Vallahi ya. Şaka gibi bir şey aga. Hemen uyuyalım. Gece olmasın, hemen uyuyalım. Uyuyalım. Bekle. Şuraya alayım. Orada dursun. Şuraya koyak yatak. Sabah direkt sabah olsun ki yaratıklar doğmasın. Heh. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Mis. Çok güzeliz ya. Abi. Daha güneş yeni doğuyor bu arada. Şunu alalım. Bismillah. Uy. Bu ne lan? Ananı. Ya oğlum gidin Allah'ın aşkına ya. Nereden çıkıyorsunuz birader ya? Hasta mısınız lan? Bak. O ne lan? Aman nereden fırlatıyor? Oha! Ne? Şaka. Oğlum gelmeyin lan. Oğlum bana zarar veremiyor. Niye vurmuyorsunuz oğlum? Vursanız ya. Vursanız ya. Ya ben götüme göre Allah iş yaparım. Vuramıyorsunuz. Bir alt yapamıyorsunuz. Allah'ım ya Rabbim ya. Kardeşim vursanız ya. Niye vuramıyorsunuz? Ya vur vur öldür. Ya. Hay ben böyle zombinin ta nenesini. Oğlum vur vur. Beni öldür, beni öldür. Benim şapkam var. Bu ne lan? Atılan cisim korumaz. Oh yeah.
Acıdı be. İki tane bundan oldu. Şimdi biraz da gömür kazak. Hem bunu alalım hem kömür alalım. Bu mal zombiler zaten vuramıyor. Şöyle kasarım valla. Oha oğlum, buradan kaç tane çıktı lan? 13 tane çıktı. 13. Bir tane maden yaptım, 13 tane şey çıktı oğlum, bu ne? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hayatta kalma serinin... Oha! Demir çıktı. Oha! Şansa bak. Oğlum şuna bak. Kaç tane çıktı lan? Gelme. Gelme. Kaç tane çıktı? Gelme. Git. Size demiyorum arkadaşlar, benim küçük bir tane yayınım var. Mal mal gelip gelip duruyor. Oğlum gelme gelme. Allah'ım ya, gelip gelip duruyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Öldürdüm değil mi? Oha. Gel lan buraya gel. Gel birader. Gel. Dın dın. Bak birader başıma ananı yerim. Ananı yerim. Ananı yerim lan seni. Ble mle. Bunlar Ender Pearl niye düşmüyor? Neyse Ender Pearl'ü boş verelim de bir yandan. Ama buradan çıkak gele. Oo, burada altın var. Çok güzel ya. Altın madeni bulduk anasını. Altın diyorum ya. Demir. Çok lazım olmayacak ileride de demir. Ama çok şu an çok bayağı bir aldık hatta. Çok dediğim bayağı bir aldık. Ne oluyor amına? Gelen geçen bize saldırıyor. Aldık burayı da, sıkıntı yok. Çok güzeliz. Kaçıncı yükseklikte olduğumuzu vallahi ben de bilmiyorum. Buradan düşersek geberi gideriz ileride. Nasıl öldüm ben de bilmiyorum. Bana bakın, bana sormayın. Vallahi komut da girmedim, yemin ediyorum ki. Komut da girmedim. Nasıl öldüm, nasıl ne olduğunu vallahi ben bir hel tövbe tövbe. Ben başka, oha, ben blok kazmamışım. Hiç hatta neyse bekle dur, şuradan biraz şey kırak.
Kaç tane kırıyoruz be bundan almış yapmak için? Oo. Oğlum tahtalı köyü boyluyordum lan. Bu kadar yeter herhalde. Herhalde. Yetiyor mu? Bekle dur. Ben bunu buraya alsam. Burayı kendime yer yapayım. Tamam mı? Öyle daha iyi olur. Bakalım yetiyor mu yetmiyor mu? Oha, ham demir bu. Yetiyor mu? Bekle. Oğlum ne bunun adı ya? Ha bu işte. Fırın ne bu? Ocakmış oğlum bu fırın. Tövbe tövbe. Ocağa fırın diyorum. Benim iyice kafa gitti var ya. Nereye gitti o lan? Heh, burada. Yanlış yaptım. Dur, olmadı. Bunu buraya, bunu buraya. Bu ne de buraya. 31 tane ham demirim var. Şimdi bunları pişireceğim. Git Ertuğrul. 4 tane şundan. Hepsini pişir. Tamamdır. Git git. Allah'ım ya. Git diyorum gitmiyor ya. Bir rahat bırakmıyor vallahi. Bir video çekiyorum şurada. Ama Ertuğrul git oğlum. Uy, çok güzel U dönüş yaptım. Bunları sonra geri alacağım. Şuraya da şunu koyak artık. Evet. Oğlum bir şey kalmadı. Şuradaki ağacı kırıp geleyim ben arkadaşlar. Şöyle.
Kapıyı açacak. Kapı yapacak. Bloğumuz yok ya. Hoppa, çok güzel. Buradan hemen şunu alalım. Çok güzel be, çok güzel. Meşe kalaslar. Oğlum var ya, her oyunun bir haltını değiştirmişler. Tövbe tövbe. Şimdi burada ama ben bunu büyüteyim ya. Çok küçük olmuş bura. Burası çok sıkışık olmuş. Burayı şöyle yapsak. Burayı şöyle büyütsek. He. Olur mu? Bakayım. Yeah, oluyor. Tamam. Bunu da kırayım. Ver bana onu. Bunu da buraya koyayım. Böyle. Mesela hemen arkadaşlar bir bayağı biraz kalacağız. Ondan sonra gideceğim zaten ben şu evden. Benim kaldığım yerde. Yani biraz kalacağız, ondan sonra gideceğiz yani. Biraz bir tane sandık yapayım. Bir şey yapayım. Kapı, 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 kapı. Heh. Kapı da yaptım. Meşale. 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 Yo var. Meşale. Meşale yapacağız şimdi. Şu arama yerine meşale yazsam çıkıyor mu acaba? Şuradan buluruz oğlum kendimiz. Oğlum çıkmıyor. Bir bu. Bir de bu. Aldın mı? Almamış. Alak. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Mak mak. Bunu koyak. Bunu da alam. Şu merdiveni şuraya koyayım. Tamamdır. Evin içine de meşale koyarız. Şöyle. Her dört yerine. Şöyle bir meşale. Okey. Çok güzel oldu bence. Şuralara da gereksiz eşyaları koyalım. Mesela pantolon belki işimize yarar. Ondan sonra jima. Bunu koyalım. Çok bayağı bir gereksiz eşyaları koyalım. Ok. Yay var. Ben bu yayı güçlendiririm. Şu çürük eti koyak buraya.
Ok var. Sıkın. Ok da iyi, bu da iyi. Bunları envanterde tutalım. Şöyle. Bunları da tutak. Bunları da tutak. Evet arkadaşlar. Akşam oluyor. Akşam olurken ben de yatayım. Kalktığımda da videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sağlıcakla kalın. İyi akşamlar. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.